Herkese selamun aleyküm. Arkadan sesler gelebilir. Onun için hazır dilerim. Ses yapmayın.
Köpeğim şunu ya.
Şu nasıl? Şunu mu kullan? Kadir niye gelmedi? Up. Up.
Telefonum çalıyor.
Up gelmedi. Up. Kapatıyorum. A. Renk kapmaca. A. Renk kapmaca. Herkese selamun aleyküm. Arkadan sesler gelebilir. Onun için hazır.
La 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 la
La la
la la la la la la La la la la La
Kadir senin çok kafanı sikeyim. Kafanı sikeyim. Ne? Ne?
Gidiyorsun.
Nereye?
Anahtarı getir. Git anahtarı getir. Kapıda kalmışsın sen.
Nerede?
Arabaya bin git.
Ben gidiyorum. Canlı yayınlar. Bye bye. Var.